Ay sen git, ben geliyorum. Gideyim.
Merhaba abi.
Merhaba koçum da hayırdır?
Abi siz çıkmadan yetişeyim diye akşam olmadan geldim ama kaçırıyormuşum.
Trafik var falan diye erken çıkalım dedim. Sen hayırdır?
Abi eğer iznin olursa akşam Defne'yle çıkmak istiyorum.
Lan kaç gündür beraber... Lan kaç gündür beraber değil misiniz oğlum? Ne dışarı çıkması daha?
Abi öyleydi de şu kaçırılma olayından sonra...
Hoş geldin Yalıncığım.
Hoş bulduk Leyla. Bu ne güzellik.
Ay çok teşekkür ederim. Bir randevum var da. Toprak'la yemek yiyeceğiz bu akşam.
Ha şu dün gece Toprak abinin ta ormandan arayıp aldığı randevu. Ben de Defne ile dışarı çıkmak için Toprak abiden izin almaya gelmiştim ama Toprak abi pek yanaşmıyor gibi.
Ne demek yanaşmıyor ayol? Toprak.
Leyla sen bir dur.
Ne duracağım ayol? Ay bence siz de durmayın Yalıncığım. Evet ben izin veriyorum. Çıkın eğlenmenize bakın. Hem bir sor bakalım Toprak Bey'e. O benimle dışarı çıkmak için kimden izin almış acaba?
Subhanallah.
Neyse ben hiç sizi bölmeyeyim. Biz çıkalım o zaman.
Hadi hadi bekletme Defne'yi.
Sağ ol abi, büyüksün.
Yalın! Lan! Yalın!
Ay! Adamın yaptığına bak ayol. Sevgili olalım diye yapmadığı şey kalmadı. Günlerdir peşimde. Tamam dedim, yemeğe çıkmayı kabul ettim. Hala adamın peşinde koşuyor. Biraz rahat bırak canım.
Adam da benim kardeşimin peşinden koşuyor ama. O da Defne'yi rahat bıraksın.
Ayol sen de benim peşimden koşmuyor musun?
Sen de beni rahat bırak diyorsun yani.
Ben öyle bir şey demedim. Ay.
Bu ne be? 1000 tane Sedef Akıncı var. Kim bilir hangisi? Ben nereden bulacağım ya? Ay, acaba İblis nasıl araştırıyor böyle olayları ha? Şimdi sorsam da kesinlikle anlatmaz o kazulet. Acaba Adem mi yapsaydı bu işi ya? Ama o da saf ha. Beceremez. <gasps> Oha! İblis bu kadar çabuk bulabilir mi kadının izini gerçekten ya? <clears throat> Ya lütfen Adem gitsin, İblis'ten ezberlesin güzelce. Ondan sonra gelsin bana anlatsın. Hiç şu anda İblis falan çekemem ben ha. Aa, Yalın?
Başka birini bekliyordun galiba.
Yo, kimi bekleyeceğim ki? Ben başkasını mı bekliyordum Rıfkı? Bak beklemiyormuşum.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Soru sorma, Laz kızı dediğimi yap.
Aa, tamam, üstümü değiştireyim.
Gerek yok, böyle çok güzelsin.
Böyle.
Vallahi acayip güzelsin.
Aa, ay.
Hadi Rıfkı'ya bay bay de.
Ha, tamam Rıfkı, biz gidiyormuşuz. Ne? <laughs> Bilmiyorum. Ya sen hiç akıllanmayacak mısın kardeşim? Biz böyle elimizi kolumuzu sallayarak nereye gidiyoruz? Pardon bak şimdi Toprak abi çıkacak, kükreyecek. Vallahi yine sen dayak yiyeceksin ha.
Ben Toprak abinden izin aldım.
Ha? Nasıl? Bir dakika. Doğru mu duydum? Sen benimle dışarı çıkmak için Toprak abimden izin mi aldın gerçekten?
Evet.
Ay ya. Yalın.
Söyle güzelim.
Ben amansız bir hastalığın pençesinde miyim? Ha? Bak doğru söyle. Ne kadar ömrüm kaldı? Ha? Kaç ay? 3, 2, 1. Ay yoksa sayılı günler mi? Ha?
Daha birlikte yaşayacağımız çok güzel günlerimiz var Defne. O küçücük parmaklarını sayamayacağın kadar çok.
Ya. Anladım. Sen bana böyle feci güzel, ultra romantik bir sürpriz hazırladın değil mi?
Ne?
Ay Yalın. Ay şu anda ben çok heyecanlandım. Nereye gidiyoruz peki?
Söylemem.
Ya hadi söyle lütfen hadi.
Söyleyemem ki.
Neden?
Çünkü ben de bilmiyorum.
Ha?
Defne ne yapıyorsun?
Hevesim kursağımda kaldı, onu yutmaya çalışıyorum canım.
Kalas.
Hep mi aynı hüzünlerle mi kaplı? Kuzey, güney, doğu, batı, aşkın dört bir yanı. Hiç olmasak mı? Kuytularda saklasak mı? İkimize yasaklasak mı? Ya da kavuşsak mı? Gecemden, günümden, düşümden, hayalimden. Bir çıksan uyusam, uyandığımda yanımda sen olsan, sarılsam, her şeyimle gerçeğim kavuşsam, öperken gözyaşlarına karışsam ve biz olsak, gökyüzünde sonsuza uzansak, seninle sönmeyen yıldıza tutunsak ve orada gün be gün adım adım çoğalsak ve sonra iki ömür beraber olsa. Bu bir yalan mı? Kalbim onda kaybolan mı? İki kişiyle oynanır mı? Aşk mı? Oyuncak mı? Biz oynasak mı? Kuytularda saklasak mı? İkimize yasaklasak mı? Ya da kavuşsak mı? Gecemden, günümden, düşümden, hayalimden. Bir çıksan uyusam, uyandığımda yanımda sen olsan, sarılsam, her şeyimle gerçeğim kavuşsam, öperken gözyaşlarına karışsam ve biz olsak, gökyüzünde sonsuza uzansak, seninle sönmeyen yıldıza tutunsak ve orada gün be gün adım adım çoğalsak ve sonra iki ömür beraber olsak. Gecemden, günümden, düşümden, hayalimden bir çıksan uyusam.
Ya. Ya bugün çok güzeldi. Hiç ayrılmak istemiyorum senden.
Ayrılmayacağız.
Hayır onu demiyorum ya, ayrılmayacağız tabii ki. Şimdi ben eve gidiyorum, sen de eve gidiyorsun falan ya, onu diyorum.
Tamam, ben de onu diyorum.
Ya Yalın, dalga geçme benimle, vururum.
Defne, senle geliyorum.
Nereye?
Eve, senle uyuyacağım.
Yok. Yok artık ama sen iyice abarttın. Hiç durdurak yok sende.
Yok.
Ay. Ay şakacı şey. Neyse hadi iyi geceler, görüşürüz. Vallahi geliyor.
Beklesene kızım.
Yalınca bak canım benim, benim yakışıklı kalasım. Bak sen benimle gelemezsin, tamam mı?
Hiç boşuna yorma kendini, ben de geliyorum.
Hayır efendim, gelmiyorsun.
Geliyorum.
Gelmiyorsun.
Geliyorum.
Hayır.
Evet.
Yalın hayır dedim.
Evet.
Ya hayır.
Evet.
Gel.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.